Secdede burun ile alın yere değdirilir çünkü Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, hep öyle yapardı. yüz otuz sekiz, şayet kişi birisiyle yetinirse İmam Ebu Hanife'ye göre caizdir. Diğer iki imam bir zorunluluk yoksa yalnız burnu yere değdirmekle yetinmek caiz değildir, demişlerdir. İ M A M E B I I H A N I F E'den de bu yolda bir rivayet vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü vesselam, virgül nokta nokta nokta, A, I, J, B, I, I, I yedi kemik üzerinde secde etmekle emrolunmuşumdur, yüz otuz dokuz, diye söylerken bu kemiklerden biri alındır buyurmuştur. İ M A M E B L H A N I F E. Biz secde ile emrolunmuşuz, U R. Secde ise, yüzün bir kısmını yere koymakla gerçekleşmiş olur. Ancak yanaklarla çene, yüzün birer parçası olduklan halde İ C M A ile yere koyulamazlar demiştir. Secdede ellerle dizleri yere koymak biz Hanefîlere göre sünnettir. Çünkü secde bunlarsız da olabilir. Ayaklara gelince, K U D U R I secdede ayaklan yere koymanın farz olduğunu söylemiştir. Kişi.